Beni hapse göndermek istiyorsun. Beni hapse tıkacaksan Zoya, bunu kanıtlamak zorundasın. Ama sen bunu daha Bay Han'a kanıtlayamadın. Dünyaya nasıl kanıtlayacaksın ha Zoya?
Neden böyle yapıyorsun? Ne istiyorsun Tenvir?
Asaf'ı, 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 Asaf'ı.
Ne? Her şeyi Bayhan için mi yapıyorsun?
Evet. Sen daha toysun Zoya. Bu zamana kadar anlayamadın. Ve ne yazık ki, ne yazık ki senin Asaf Ahmet Han'ın artık benim Jamie'm değil. Yoksa ben bunları yapmak zorunda kalmazdım.
Ama Bayhan'ı sevmiyorsun sen Tenvir. Çünkü senin gibi biri değil Asaf'ı kimseyi sevemez.
Kim demiş? Kim demiş evlilik sadece aşkla olur diye? Asaf genç, yakışıklı, zengin, istediğim her şeyi bana verebilir. Evlenmek istiyorum. Neden Asaf olmasın? Sen de olup ben de olmayan ne var? Neden Asaf senin olsun? Neden benim değil de senin olsun? Sırf benim bir gözüm yok diye mi ha? Benim bir gözüm yok diye mi?
Biz bu bağa aşk diyoruz. Tenvir, ama sen sadece... sadece arzularını seviyorsun. Aramızdaki tek fark bu.
Öyle mi? Yani sen aşk istiyorsun. Asaf'ı seviyor musun? Ha? <laughs> Çok masumsun Zoya. Ne hissettiğini bile anlayamıyorsun. Ama ben biliyorum. Sen onu seviyorsun. Ama artık benim için bir anlamı yok. Asaf'ı istiyorum. Ne pahasına olursa olsun istiyorum.
Çok üzgünüm Tenvir. Geç kaldın. Çünkü maalesef Bayhan'la üç gün sonra evleniyoruz.
Üç gün içinde dünya üç kez döner Zoya.
Dünya yuvarlaktır Tenvir. Daima şu an olduğun noktaya geri döneceksin. Bunu unutma sakın. Yalnız ve tek başına. Bayhan asla senin olmayacak Tenvir.
Bir şeye kolayca sahip olursan bunun zevki nerede Zoya? Sadece seyret. Asaf Han'ı senin elinden alacağım.
Öyle bir şey olmayacak Tenvir. Bayhan benim ve her zaman benim kalacak. Bayhan benimle evlenecek.
Bu mümkün. Ama insanların gözünde evliliğinizin bir anlamı yok. Bir adamla kadın gerçekte o gece kavuşurlar. İzle ve gör. O bağı Asaf'la ben kuracağım. Kiminle evlenirse evlensin. Ama gerdek gecesi. O gece o seninle değil benimle birlikte olacak.
Senden gerçekten iğreniyorum Tenvir. Sen nasıl böyle bir şey düşünürsün? Ne hasta bir kafan var senin. Bayhan asla böyle bir şey yapmaz, anladın mı?
Çok safsın Zoya. Bir erkeğin arzularını bilmiyorsun. Bir erkeğin aklını nasıl çeleceğimi çok iyi biliyorum.
Tenvir, sen de beni iyi dinle. İstediğin kadar uğraş bakalım. Ama Bayhan benim ve benim kalacak. Ne olursa olsun onu benden alamazsın. Çünkü benim inancım ve sevgim senin bütün oyunlarını, tezgahlarını boşa çıkarır.
Peki. Tamam o zaman. Kim kazanacak görelim. Sen buradasın. Ben de buradayım.
Sadece izle Tenvir. Aramızdaki bu oyunu ben kazanacağım. Bayhan'la evleneceğim, göreceksin.
Ama sen bu evden gideceksin. Sonsuza kadar hem de.
Ben kazanırsam eğer, sen gideceksin Zoya. Sonsuza kadar.
Senin kazanman imkansız Tenvir. Dünya tersine de dönse pis işlerinde başarılı olamayacaksın. Çünkü Bayhan beni asla aldatmaz. Asla ve asla.
Zoya, hala bu kıyafetlerle mi oturuyorsun? Acele et hadi, hoca gelmek üzere.
Evet teyze, davetiyelerin bir kısmı kalmış da. Hey! Tenvir! Çok az davetiye kalmış. Yardım eder misin?
Evet, elbette.
Çok teşekkür ederim Tenvir. Bayhan'la benim düğün davetiyelerimi yapıştıracaksın. Ne kadar kibarsın. Tamam teyze, gidip hazırlanalım.
Bir şekilde Zoya'nın hocayı etkilemesi gerek. Çok sert bir mizacı olduğunu duydum.
<laughs> Evet.
Ah, hatırladım.
Zoya, bu ilaç senin başını öyle döndürecek ki hocanın önünde aptal aptal davranacaksın. Kimse bunu unutamayacak.
Nasıl görünüyorum Bayhan?
Çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Abi! Aa, Zoya, çok az davetiye kaldı. Sen yapar mısın? Aa, ben de gidip hazırlanacağım.
Tamam.
Galiba hoca geldi. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.